Bizleri yalnız bırakmayan Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Milli Güreşçi Recep Kara aramızda. Hoş geldiniz. Recep Kara'ya şöyle güçlü bir alkış alalım. Tarihi Kırkpınar güreşçimiz ve fitness merkezimizin açılışını birazdan çok kıymetli Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı ile beraber açmış olacağız.
Öncelikle e, bugün böyle bir güzel bir organizasyon için değerli belediye başkanına teşekkür ederim. E, bugün Recep Kara, e, ben Abdullah Güngör Başbakan olarak Recep Kara ile birlikte Fatih Koyuncu e, Şile'ye e, geldik, Ağva ilçesine geldik, beldemize geldik.
Siz değerli hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Hayırlı olsun abi.
Buradaki spor salonumuzun e, değerli belediye başkanımız son derece modern bir salon yapmışlar buraya. Bunun açılışı için biz de sporcu kardeşimiz örnek olmak için buraya geldik. E, spor spordan sorumlu belediye baş, belediye başkanımızın spordan sorumlu görev verdiği değerli başkan arkadaşım Mecit Yıldırım'a e, onun daveti üzerine e, ilçemize geldik. Buradaki amacımız çocuklarımıza sporu sevdirmek, sporu onlara kaynaştırmak. Çünkü spor insanın bütünleştiren, spor anatomisi vücudunu güçlendiren e, çok önemli bir etkendir. O yüzden biz de destek amacıyla e, katıldık. Ben bu Ağva'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emek veren tüm belediye personeline, Sayın Belediye Başkanımıza e, desteklerine teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Recep
İstanbul Şile Belediye'mizin öncülüğünde Ağva'mızda gençlerimizin spor yapması için güzel bir tesis kazandırıldı. Biz de bugün açılışına iştirak ettik. Birazdan açılışını yapacağız belediye başkanımızla birlikte. Bu tarz spor tesisleri gerçekten gençlerimizin rehabilite oldukları, enerjilerini atabildikleri yerler. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ilkesiyle ben bu or- organizasyonu, burada bu tesisi açılmasında emeği geçen Şile Belediye Başkanımız İlhan Ocaklı Bey'e teşekkür ediyorum. Şile Spor Akademisi ile birlikte burada gençlerimize güzel hizmetler olacak.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerimizi, Ağva hemşehrilerimizi hemen şöyle sol tarafta bulunan tüm hemşehrilerimizi karşıya alabilir miyiz?
Zaten güreş sporuna da Şile Belediyesi yirmi yıldır geleneksel hale getirdiği yağlı güreş organizasyonuyla ciddi destek veriyor.
Şurada kimse durmasın rica edeceğim. Hep beraber sağa doğru geçebilir miyiz?
Biz de yirmi yıldır Şile Belediyesi'nin güreşlerine burada iştirak ediyoruz.
Şöyle yola doğru. Fitness merkezimizin önüne doğru.
Dolayısıyla bir yanımız Şileli olduk artık.
Sağ tarafta bulunan. Evet, çok, çok kıymetli Ağvalı hemşehrilerimizi şöyle davet ediyoruz fitness merkezimizin önüne. Evet.
İnşallah. Güzel bir tesis oldu. Biraz sonra ziyaret ettiğinizde göreceksiniz. Biraz önce bir vatandaşımız dedi ki seçimlerden sonra da devam edecek değil mi dedi. <laughs> Ya burası üç yüz altmış beş gün Ağvalı hemşehrilerimizin sizlerin hizmetine tabi olacak. Ağva'ya söz verdiğimiz hizmetlerden bir tanesi de buydu. Fitness salonu sözümüz vardı Ağva gençliğe. Buradasın değil mi Mehmet? Onlara söz verdik. Dedik ki böyle böyle inşallah siz Ağva Spor'u kuruyorlar. Siz Ağva Spor'u kurun. Sizin kimseye ihtiyacınız yok. Biz size yeteriz dedik. Ve dün olduğu gibi bugün de ne gerekiyorsa onlarla beraberiz.
Gerek Ağva Spor'un kuruluşunda, gerekse onların böylesine ortamlarda hizmet alması bizim için önemli. Şimdi herhalde başladınız mı Şile'ye gidip statta? İnşallah Şile'ye de gitmeye gerek kalmaz. O stadı Ağva'ya da yaparız. Evet, kısa bir süre önce Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak'tan gençlere ve spora en fazla yatırım yapan belediye ödülünü kendi ellerinden aldık. Bu bizi mutlu etti. Şile'de yapmış olduğumuz spor tesisleri ve gençlere vermiş olduğumuz böylesine anlamlı yatırımda Ağvalı gençlerimiz de biz de isteriz dediler. Biz de onların bu talebine evet dedik. Ee, kurulan Ağva Spor ve gençler idman yapabilecekleri alanlar ve sahaları görmek istiyorlardı. Biz de bunun adımını attık. Şöyle e, yaklaşık yirmi altı branşta elli civarında eğitmenimizle, bu eğitmenlerimiz de dünya çapında, yani bizim e, dünya şampiyonu olmuş işlerinde eğitmenlerimiz var. Aynı hassasiyetleri buradaki gençlerimizi de yetiştirmek suretiyle milli takıma da sporcu yetiştirmek istiyoruz.
Şile'mizin, Ağva'mızın ve diğer bütün mahallelerimizin her bir noktası sporla yaşıyor. En önemli vazifemiz bizlerin gelecek nesillere tabii ki sporla yaşayabilen bir kültür bırakması. Şile bir spor şehri, bunu kabul edelim ve çok güzel bir kültür oluştu. Ağva'mıza hayırlı uğurlu olsun.
İlçe Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya'ya huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyoruz. Evet, kıymetli protokolümüzü, kıymetli muhtarlarımızı hep beraber şimdi açılışımızı...
Hazır mıyız? Haydi ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun. Bunu deneyebiliyor muyum arkadaşlar? Kızlar, ilk Bismillah başlıyoruz, haberin olsun. Bir işaret yaptın ama anlamadım. Sonra söyleyeceğim.
Evet, bu arada aramızda Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı ile beraber siz değerli Ağvalı hemşehrilerimize gerçekleştireceğiz. Tüm Ağvalı hemşehrilerimizi alana davet ediyoruz. Buyursunlar.
Kara'ya şöyle güçlü bir alkış alalım. Tarihi Kırkpınar güreşçimiz ve baş pehlivanımız Recep Kara.
Merhaba dedim. Öyle öyle bin kişi geliyor. Soner Bey lazım. Yakalamam lazım.